Yeah. Tarhan C beş baba kıyıya açıldım. Konuşma aysın saçına asıldım. Son bir kez daha lifle asıldım. Roblox mod her kıza asıldım. Kesme teyzeyi oğlu özler. Her gün mangal arar gözler. Roblox'taki gacı beni özler. Her gün Roblox'a girmemi gözler. Her zaman ayık sanki bir asker. Sımsıcak çiğ köfte midemde mahşer. T P S'te kötüsün, biraz ara ver. Long attın ama kaybettin zaten. Tarhan C beş baba Roblox bitemez. Noobsun bir de baconsun denemez. Roblox sana adminlik veremez. Ben istemeden Roblox bitemez. Kahveden kovuldun, yaptın hata. Soktun parmağını çay bardağını. Battın bu gece de kumarda. Nasıl vereceksin bankaya para? Roblox oynuyorum, arkamda alem. Bana tapıyorlar her gün halen. Olmadı dursun, olacağı var. Kep çiğ köfte aldım döner ararken. Roblox yani başlıyor Roblox saati. Heh. Rock, rock, hemen Roblox, Roblox, Roblox. Ya kesme teyzeyi oğlu özler. Her gün mangal arar gözler. Roblox'taki gacı beni özler. Her gün Roblox'a girmemi gözler. Her gün Roblox'a girmemi gözler. Heh, heh. Her zaman ayık sanki bir asker. Sımsıcak çiğ köfte midemde mahşer. T P S'te kötüsün, biraz ara ver. Long attın ama kaybettin zaten. Tarhan C beş baba Roblox bitemez. Noobsun ve de baconsun denemez. Roblox sana adminlik veremez. Ben istemeden Roblox bitemez. Kahveden kovuldun, yaptın hata. Soktun parmağını çay bardağını. Battın bu gece de kumarda. Nasıl vereceksin bankaya para? Roblox, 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 Roblox.